Merhaba arkadaşlar, Ünsay Tokalp YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı Ağustos Pazartesi. İkinci sağımı yaptığımız arılarımızın dinlendirmeye almıştık ballarımızı. Bugün doldurmasını yapacağız. Dinlendirdik. Çamlıyayla'dayız. Şöyle gösterelim. Tenekelerimizi dolduracağız. Maşallah maşallah. Çok güzel bir koku var. Açtığımız zaman buram buram kır çiçeği kokuyor. Toroslardan alıyoruz, üç bin rakımdan. Tabi Toroslarda endemik türler olduğundan ve flora çeşitliliği fazla olduğundan balımızın kalitesi bir o kadar da güzel. Herkese tavsiye ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.